Merhaba arkadaşlar, Burcam T V'ye hoş geldiniz.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte Doritos Risk Wasabi acısını deniyoruz.
Merhaba. Ece. Ece.
Bir dakika Asrın, söyleyeceksin. Ee, arkadaşlar bu acı, acı videoyu, yani Doritos Risk Wasabi acısı değil mi bu?
Hı hı.
Dili yeşil yapan bir acı. Evet söyle.
A, aslında bu arada bugün sonumuz geldi.
Söyle söyle.
Çok acı bu. Acı biberden daha acı olabilir ama.
Evet.
Acı biber daha acı olur.
Evet. Evet ya, ama bunun bunu ilk defa deniyoruz arkadaşlar, değil mi?
Bu arada
Oku arkasını ama tek şurasını oku.
evet de tamam biliyorum.
Kısa bir yerini okuyacak.
Yeni Doritos Risk beş nokta sıfır.
Evet. Evet.
Bu kez Uzak Doğu'nun dur.
Ne?
Bu kez Uzak Doğu'nun wasabi acısı ejder nefesiyle gelecek.
Eyvah. Eyvah. Ne? Ejder nefesi mi?
Şimdi geliyor. Paketteki cipslerin bazıları bildiğin Doritos Taco, bazıları ise çok riskli. Riskli.
Eyvah.
Dur, daha okuya daha okuyamadım.
Neyse. Arkadaşlar bir dakika. Tamam, orayı ben okuyabilir miyim? Orayı ben okusam.
Yeni Doritos Risk beş nokta sıfır wasabi acısını denemeye cesaretin var mı? Benim var.
Ben bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, e, tombala çeker gibi yapacağız. Tombala çeker gibi çekip deneyeceğiz.
Evet.
Bakalım acı mı gelecek yoksa Doritos Taco isimli, yani acısız mı gelecek?
İnşallah acı gelmez. İnşallah bana acı gelmez.
Ben bana da inşallah acı gelmez. Hadi başlayalım. İlk kimin başlayacağını seçeceğimiz için taş kağıt makas yapacağız. Taş kağıt makas.
Kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
İlk sen başla.
Ya arkadaşlar bu arada bir dakika dur.
<laughs> Dur açalım paketi.
Arkadaşlar bu arada sularımız var.
Ben aça koyayım.
Sürahi bile getirdik.
Al.
Açtık. Hadi bakalım, bismillah. Ya of, <laughs> çok kötü görünüyor.
Hadi al. Tombala çeker gibi alacaksın.
Bakayım. Bir dakika, o kokusuna bakacağım.
Bakayım bir.
Doritos kokuyor.
E, Doritos kokuyor bu.
Ama ya of.
Hadi karıştır. Tamam. Çek.
Bu geldi. Bir. Hazır mıyız? Üç, iki, bir.
Bay bay. Acı mı?
Hı hı.
Ya acı çıkmadı. Allah'ım. Ya sıra bende.
Hadi sıra sende. Çok güzel arkadaşlar. Acısız çıktı.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Dur bir dakika. Duamı okuyayım. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hadi hadi.
Allah'ım beni koru.
Tombala gibi çek.
Tamam.
Seçtin mi?
Bismillah, inşallah acı çıkmaz.
Hadi bakalım at ağzına.
Dur bir dakika.
üç, üç, iki, bir.
Dur. Cipscik lütfen acı.
At at. Nasıl? Nasıl? <laughs> Nasıl? Dur dur. Dur. Al al al. Ne oldu? İyi misin? İyi misin Aslı? <laughs> Arkadaşlar. İyi misin?
Arkasında ejderha nefesi oluyordu. Bu ejderha nefesi değil. Dünyayı alev almış.
Bir dakika, bir dakika. İyi misin? O kadar acı mı?
Çok kötüyüm.
<laughs> Ben de diyorum ya.
Çok kötüyüm.
Allah'ım inşallah acı çıkmaz.
<laughs> İnşallah acı çıkar.
Acıya benziyor.
Bence de.
Gerçekten bence bu acı. Neyse. Hazır mıyız?
Ay.
Acı kokuyor. Bu acı.
Hani bakayım.
Of ya. Aha.
Acı. Ya Allah'ım bu ikiydi. Bunu da ye bari.
Allah'ım teşekkür ederim. Acı sos, acı sos. Ama dudağım yanıyor. Dilim yanmıyor.
Sus. Benim boğazım yanıyor.
Hı? Acı sos, acı sos.
Senin yüzünden boğazım yanıyor.
Hadi. Hadi tombala gibi çek.
Ya senin yüzünden boğazım yanıyor.
Hop. Hadi at ağzına.
Bu pis kokuyor.
Üç, iki, bir.
Korkuyorum.
Nasıl?
Oh.
Nasıl? İyi mi?
İyi.
İyi geldi. Hadi sıra bende. Dur dur şimdi.
Arkadaşlar gerçekten çok acı.
Evet. Bunu seçtim.
Dilinizden dilim, dilinizi dilinizi falan bırakın, dudağınızı bırakın, boğazınız yanıyor.
Allah'ım. <laughs> Bu çok acı.
Hadi ye, hepsini ye.
<laughs> Bir, iki, üç.
Ye hepsini. Gerçek mi lan? Benim de boğazım yandı.
Çok kötü.
Arkadaşlar tadı güzel ama çok acı. Bu ne koktu burası?
Ah.
Burası pırt koktu ha.
Ne?
Pırt koktu burası.
Hayır, cipsin kokusu.
Ha.
Acı değil. Acı gelmedi. Ama çok kötü bir tadı var.
Hadi ver.
Bana, bana acı gelmedi ama çok kötü bir tadı var. Üç, iki, bir.
Allah bu acı.
At ağzına.
Ece bu acı ama.
Hadi at ağzına. Benim o kadar yanmadı ağzım. Bakayım yok.
Ne oldu? Kıpkırmızı oldu. Su içsene. Kıpkırmızı oldu. Benim de yanaklarım olmuş da ben acımadım. Oha, kıpkırmızı oldu. İyi misin?
Hiç.
Oha. Arkadaşlar aslında kıpkırmızı oldu.
Dilime bakayım ben.
<laughs> Oha.
Bir şey yok dilime.
Daha iyi. Daha bismillah. İlk defa acı geliyor. Hazır mıyız? Seçiyorum. Oo. Düştü bir tane. Bunu seçtim.
Kokla bakayım be. Diline değdir.
Acı kokuyor.
Değdir.
Hı.
Ye bakayım be.
Anlamadım. Bir, üç. Ya sen tutma, ben yerim. Üç, iki, bir.
Canım çekti ya.
<laughs>
Tamam. Sıra bende.
Allah'ım teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Ya bu da acı.
Üç, iki, bir. At ağzına.
Ama bu acı ha.
Hadi bakalım. Su içmeyeceksin. <laughs> Diyormuşum. Nasıl?
Durmuyorum. Acı ama fazla yanmadım be.
Evet ya, ben de yanmadım. Belki, belki bazıları orta acıdır. Ya en acısı gelirse neyse, çekiyorum, hazır mıyız?
<laughs>
Oo. Bunu seçtim.
Acı mı?
Anlayamadım.
Hadi.
Aa, aa, <laughs> dilim yandı.
Yeme. Ye hadi ye ye.
Aa, dilim yandı.
Hadi ye.
Bir dakika, tacım düştü, bir dakika. Arkadaşlar yiyorum, hazır mıyız? Çok acı ama. Mandalınamı düzelttim.
Yiyeceksen ye.
Bir, iki, üç.
Hadi ye.
Sizin için yiyorum. Hı.
Hadi. Hadi acı olsun bak.
Aa! Yok ya.
<laughs> Ödüm koptu.
<laughs> Acı değil.
Ama acı dedin.
Acı değil. Acı değil.
Daha demin acı dedin. Hadi çekiyorum.
Aa, dudağım yandı ama. Dilim yanmadı ama dudağım yandı.
Hazır mısın? Bakayım.
Bana hiç acı gelmiyor ya.
Dur dur.
Acı gelmesini ben istiyorum.
Tatlı bu.
Çok acı ama.
Tatlı.
Hadi üç, iki, bir. Tamam, ona tatlı geldi. Ben seçiyorum.
Dur dur. Tatlı evet.
Ben seçiyorum. Oo. Acı kokuyor.
Ye.
Anlayamadım ama acı kokuyor.
Hmm, dudağım yanıyor.
<laughs> Ağlayacak şimdi.
Dudağım yanıyor. Dilim yanmadı. Dudağım yanıyor. Çok kötü bir şekilde yanıyor şu anda. Dilim değil. Bu acı dinsin, geliyorum. Arkadaşlar şimdi yedim. İlk acı gibi geldi. Attım ağzıma, dilim yanmadı. Kesinlikle hiçbir acı hissetmedim. Ama dudağım fena bir şekilde yandı. Hala da bakın kızardı. Oh, bilmiyorum ya, terledim acıdan. <laughs> Terledim, neyse. Şöyle tombalı gibi seç bakalım. Şöyle karıştıralım ya, acılar üstte gelsin biraz ha.
Dur bir dakika. Arkadaşlar için iki...
Oo, burası beş, beş nokta sıfır diyor.
Dur bir dakika.
Hiç acı değil.
Arkadaşlar sizin için iki tane yiyeceğim.
Oo. Peki sen bilirsin.
Sizin için ve arkadaşım Kemal Ege için ve sizin için yiyorum.
Oo. Hıçkırık tuttu. Ye.
<sighs> Kork.
Oo.
Bir şey yok gibi ya.
At ağzına. Bir, iki, üç. Nasıl?
Oh.
Nasıl? Çok merak ettim.
Güzel.
Benim dilim yeşil olmadı. Yo, senin olmuş mu?
Güzel güzel.
Senin dilin yeşil olmuş mu? Bak bakayım bana. Yut iyice öyle bak. Ee, birazcık yeşil olmuş. Birazcık ama görünmüyor.
Aa evet birazcık.
Birazcık. Benim daha yeşil olmadı. Seçiyorum. Seçtim. Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Acaba ne? Bakın ba bakın bardakta benim kafam var.
Acısız. Acısız. Acı. Ya bana hep acısız denk geliyor ya.
Oha bu ne lan? Bu ne? Bu ne böyle? Birleşmiş.
Karıştıralım bari de acı gelsin. Oo.
Karıştırın.
Ya bakın burada diyor ki bazı cipsler yakar ve boyar diyor ama hiç böyle aslında için çok az.
<laughs> Bu çok acı.
Ne oldu? At ağzına. üç, iki, bir. At, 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 at.
Oh.
Nasıl?
Aa!
Ne oldu? Ne oldu? Su iç. Kıpkırmızı oldu. Oh. Ne? O kadar acı mı? İnanmıyorum.
Gözleri kıpkırmızı. <laughs> Ne oldu?
Ben bayılabilirim.
Diline bakayım. Oha! Yeşil olmuş. Yut iyice ağzındakileri bak. Birazcık. Bakın.
Ağzım, ağzım yanıyor.
Kamerada görünmüyor. E yap. Kamerada görünmüyor ama burada birazcık yeşil olmuş.
Arkadaşlar ağzım yanıyor.
Ya hiç acı gelmiyor bana ya. Küçük.
Hadi.
Birazcık acı, birazcık acısız. Ama acımadım.
Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen düzgün bir cips ver şuradan.
<laughs> Acımadım.
Bu acı olabilir.
At ağzına. üç, iki, bir. Nasıl?
Güzel de arkadaşlarım canı çekiyor şu anda. Böyle hapürdetiyorum.
Arkadaşlar canınız çekmiyor değil mi? Acı zaten bunlar. Migros'ta satılıyor, alabilirsiniz. Neyse. Hmm. Bunu seçtim.
Oha.
üç, üç, iki, bir. Hazır mıyız?
At! Bay bay. Lütfen çıksın. Lütfen.
Hmm.
Lütfen. Lütfen çıksın. Hadi.
Mm-mm.
Ya ben bu kafamı duvarlara mı?
Ama dudağımın şurası yandı.
Ya ben bu kafamı duvarlara vuracağım. Bismillah.
Benim dilim de yeşil olmadı ama.
En diplerden çekiyorum ha.
Dilim yeşil olmuş mu benim? Hadi bakalım. Sıra sende. üç, iki, bir, atla. Of, terledim.
İyi.
İyi mi?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar, ben bununla çok terledim bu tişört. O yüzden ben bir dakika dur bir.
Dur ben bir tane daha yiyeceğim.
Dur. Tişörtümü değiştirip geliyorum. üç, iki, bir.
Ben bir tane.
Arkadaşlar ve geldim ve böyle yaptım bu bandanayı da ama güzel olmadı. Neyse şöyle dursun.
Sıra sendeydi galiba.
Şimdi arkadaşlar
Sıra sende.
evet ama bu, bu son üç tur olacak. O yüzden öyle.
Tamam.
Bunu seçiyorum. üç, iki, bir deyip bunu ağzıma atıyorum.
Arkadaşların canına...
üç, iki, bir.
Ece bu arada arkadaşların canını çektiriyorsun ha.
Ah.
Gözünü aç ve aa diye bağır.
Hayır.
Hayır, olamaz.
Acı değil.
Hadi sen de sıra.
Tamam.
Hadi sen de sıra.
Büyük bir tane.
Arkadaşlar bu arada bu tişörtün arkasını çok sevdiğim için bu tişörtü giydim. Bakın arkasında ne var?
Ah.
Kanat var arkasında.
Hani görünüyor.
Gör, görünüyor mu Aslı? Kanat var. Gördünüz mü? Çok tatlı.
Aa, hayır.
Neyse.
Bu acı.
Ne oldu?
Bu çok acı.
üç, iki, bir. At o zaman ağzına. Bu da ne oldu be?
<laughs>
Şanım.
Acı gelmişti.
Ne?
Yok. Acı yok.
İşte bazıları olmuyor. Arkadaşlar bizde mi sıkıntı var? Yoksa cipste mi sıkıntı var? Bilmiyorum ama hiç acı değil. Yani reklamlarda her yerde acı gösteriyor ama hiç acı değil. Yani bize öyle geldi. Burada yüzde yüz ejderha nefesi acısı var diyor ama bize öyle gelmedi. Yani öyle değil. Arkadaşlar biz burada videomuzu bitiriyoruz.
Ama son bir tane kaldı. Ha, hani üç tur demiştin ya. Biz iki yaptık.
İki mi yaptık biz?
Sıra sende ya. Evet, iki yaptık.
Ha iyi tamam o zaman. Sen benim yerime koy.
Bunu yesene.
Bir, iki, üç. Ay çıkmayacak.
Ya çıkarsa?
Çıkmadım. Yedim.
Ben de yiyeyim bir tane. Oha, hayvan gibi aldım.
Demedim demedim ha. Çok kötü. Çok kötü. Aşırı acı arkadaşlar. Ah dudağım yandı.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar sizin için dört tane yiyeceğim. Arkadaşlar sizin için dört tane yiyeceğim.
Hadi ye.
Dört tane.
Ne?
Ece, Ece biraz obur olabilirim ama
<laughs> Biraz obur olabilirim diyor.
<laughs> çok yemek yerim de.
Hadi Asrın. üç, iki, bir, yedi. Ben de bunu böyle yap.
Aa!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa!
Yes, su içsene. Ne oldu? İnanmıyorum. Biraz abartıyorsun gibi geldi bana. Biraz öyle geldi. Abartıyor musun aslında?
Hayır lan. Geçti. İki bardak su içtim ya. Ben de ne oburmuş.
Bıraktığına bakar mısın? Ye bunları çabuk.
Yoksa yoksa bu mu acı?
Ve bu son tur.
Bu acı değildir ya.
Ha, ha, ha.
Bu ve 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 bu bu ve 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 o saz.
Aa! Çok acı. Su bitmiş. Ay! Yanıyorum. Yandım. Çok kötü yandım. O kadar acı ki. Yani ilk acı gelmedi ama sonlara doğru bayağı acı oldu bende.
Ben bayağı yiyeceğim.
Aslında yiyecek ve videoyu sonlandıracağız. Hadi bakalım. Yani, yani, yani. Hadi. Yedin mi? Son kez diline bakayım. Yut iyice. Yut iyice. Göremiyorum. Yut. Benim de olmamış. Aa, olmamış. Arkadaşlar olmamış. Yalan. Demek ki bugün neymiş? Yalanmış arkadaşlar. Dilini yeşil falan yapmıyor. Doritos Risk bir de mavi yapıyordu. O yapıyor ama bu yeşil yapmıyor. Belki biz çok yememişizdir acılardan, bilmiyorum.
Bu arada arkadaşlar Ece Ece videoya hazırlanırken bu bizim dilimizi yeşil yapacak diye yeşil far sürdü gözüne.
Tam da kandırıcı diyemem. Evet. Ya ben, ben öyle sandım ama bir anda gördünüz mü? Kandırıldık. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Hala mı abone değilsiniz? Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Eğer abone olup bu videoya like atarsanız ben de çok sevinirim. Tabii ki bizim yeni gelen videolarımızdan haberdar olmak için de abone ol tuşunun yanında bir zil işareti var.
Dur dur.
Oraya basıyorsunuz, tümüne basıyorsunuz ve bizden gelen videolar size de haberdar oluyor.
Bu arada katıl butonuna da basmayı unutmayın.
Efendim. Katıl butonu yok ki bizde.
Ana biz, bizim canlı yayınımız yok.
Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın ve yandaki zil tuşuna tümüne basın ve görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Acı.